Ne işin var burada? Beni mi takip ediyorsun?
Yo, nereden çıkarıyorsun şimdi bunu?
Ne yani, karşılaşmamız tesadüf mü?
Bilmem. Belki de kaderdir. Bazı şeyler peşini hiçbir zaman bırakmaz.
Sırlar gibi değil mi?
Ne oluyor Ayaz?
Bunu sana babam anlatsın anne.
Sen mi söyledin?
Ne güzel değil mi? Yıllar sonra baba oğul ve anne yan yana.
Ayaz, otur lütfen.
Ve ailenin babası konuştu. İyi, oturalım o zaman. Kim önce anlatmak ister? Anne? Yok, vazgeçtim. Baba? Tamam. Konuşmayalım. Vakit kaybetmeyelim. Hadi sarılalım. Mutlu olalım. Böyle mi düşündünüz?
Oğlum,
O laf senin ağzına hiç yakışmıyor. Duydun mu beni? İstemediğim oğlum. Başka adama baba demesine izin verdiğim oğlum. Yıllarca arayıp sormadığım oğlum diyeceksin.
Ayaz, her şey seni korumak içindi.
Hele sen hiç konuşma.
Lütfen beni dinle, lütfen.
Ne söyleyeceksin? Hı? Öfkemi nasıl dindireceksin? Kaybettiğim onca yılı bana nasıl geri vereceksin? Veremezsin. Veremezsiniz.
bize kızmak yerine teşekkür etmelisin.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Teşekkür etmeliymişim.
Öfkelisin. Sakinleşince tekrar konuşalım. O zamana kadar söylediğimi düşün.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senden o kadar nefret ediyorum ki. Keşke o mezarda yatan adam Uğur Dinçer değil de sen olsaydın.
Ne kadar kötü olursa olsun şu babayla böyle konuşamazsın. Sen de oğlunu eğitememişsin Önem.
Bunu Ayaz'a kim söylediyse önce onun canını okuyacağım. Sonra da oğluma attığın o tokadın hesabını vereceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.